Dünyada Müslümanların gördüğü zulmün tek çözümü Türkiye liderliğinde kurulacak olan Türk İslam Birliği'dir. Müslümanlar, dünya üzerinde yaşanan kargaşanın, zulmün ve akan kanın altında yatan asıl sebebi görmeli, bu sebebi ortadan kaldırmak için var güçleriyle tüm imkanlarını seferber ederek fikri mücadele vermelidirler. Bunu yaparken de mutlaka birlik ve beraberlik içinde olmalıdırlar. Bugün dünyayı kana bulayan, insanların acımasızca birbirlerini ezmelerine sebep olan, terörü ve anarşiyi teşvik eden, cinayeti ve katliamı sözde meşrulaştıran, çatışmayı ilerlemenin adeta vazgeçilmez bir şartı olarak gören Darwinizm ve materyalizmdir. Darwinist ve materyalist ideolojilerin telkinleri büyük bir fitne ateşi yakmıştır. Bu ateşin söndürülmesi ise ancak Türk İslam Birliği'nin kurulmasıyla mümkündür. Türk İslam Birliği bir sevgi birliğidir, muhabbet birliğidir, gönül birliğidir. Temeli sevgi, fedakarlık, yardımseverlik, merhamet, şefkat, anlayış ve uzlaşıdır. Bu birliğin kurulmasıyla sadece Türk toplumları ve Müslümanlar değil, tüm dünya aydınlığa kavuşacaktır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Size ne oluyor ki Allah yolunda ve Rabbimiz bizi halkı zalim olan bu ülkeden çıkar, bize katından bir veli gönder, bize katından bir yardım eden yolla diyen erkekler, kadınlar ve çocuklardan zayıf bırakılmışlar adına mücadele etmiyorsunuz?